Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda farklı bir şey yapacağız ve Profilo U S B mikrofon stream, streaming set olan Sennheiser'ın U S B'li mikrofonu inceleyeceğiz. Bu ürünü ben kendi paramla aldım. Ee, bugün elime geçti. Normalde tripodla sipariş vermiştim. Tripodum gelmedi ama gene de bunu açacağım. Ee, beraber açılışını yapıp bir de ses kalitesini inceleyeceğiz. Paketin arkası da bu şekilde. U S B powered microphone for podcasting and streaming diyor. Burada İngilizce bir açıklaması var. E, mikrofon bu şekilde gözüküyor. Açınca da göreceğiz zaten. Zannedersem bir de yandan alalım paketin görüntüsünü. Yanlarında zaten fazla bir şey yok. Öyleyse açmaya başlayalım. Ee, sarı bir makasım var benim. Şu şekilde şunları keseceğim. Tamam. Bir de burada bir tane var. Bunu da keseceğim. Evet. Şuradan zannedersem direkt açılacaktır kutu. Evet. Ee, ama bunu biz öbür tarafa çevirip açalım. Dedim ama acaba... Yok, doğru açtık. Çok güzel. Bak, tripod olmadığı için biraz zor oluyor tabii ama. Ee, şimdi böyle bir paket çıktı karşımıza. Şöyle ürünleri yakından göstereyim ben. Çok saçma ama videoyu çekerken kargo geldi ve tripodu getirdiler. <laughs> Ee, şöyle yapalım. İlk başta şunu çıkartayım ben yakından göstermek için. Bu tarafında e, şuradan belki daha belli olur. Şu şekilde kanal yolları var. E, kablo yolları var. Kanal yolları ne ya? E, bunları kullanarak U S B kablosunu bilgisayara kadar götürebiliyoruz. Veyahut da masanın kenarına kadar diyelim. E, bu gerçekten kaliteli bir şey. Böyle açması falan kolay değil. Bir de böyle bayağı e, malzeme hissiyatı da çok iyi. Yani muhtemelen, yani malzemelerden çok anlamıyorum ama bu metal bir parça. Gayet de böyle sağlam bir hissiyatı var. Dolayısıyla iyiye benziyor.
Bakalım biraz sonra masaya takacağız. Bir de şöyle zoomsuz göstereyim. Bu şekilde. Şurada bir Sennheiser yazısı var, çok güzel. Burada boom arm article no diyor. Zannedersem bu da ayak parçası olsa gerek. Ee, şurası havayla direkt tutuyor. Vakumla tutuyormuş bu şeyi, kolu. Burada da klasik bir sıkıştırma mekanizması var masaya. Birazdan kurunca da gösteririm. Bu da bu arada ciddi döküm gibi bir şey. Bayağı kalın zaten. Ee, bu kadar çok daha ağır bir mikrofonu da tutar muhtemelen. Şimdi asıl şeye geçelim, parçaya. Mikrofonumuzu böyle güzel bir poşete koymuşlar. Ben en son aldığım mikrofonu da böyle poşette gelmişti. Ee, mikrofonlara toz bulaşmaması gerekiyor herhalde içine, öyle bir muhabbet var. Ee, bunun şöyle, heh, şöyle göstereyim. Tabii bu mikrofonun e, içindeki teknolojiyi açıp okumanızı öneririm. Çünkü ben fazla anlayamadım. Ciddi manada e, iç, içerisinde, yani daha doğrusu ses sesle uğraşan insanların anlayabileceği teknik bir yapısı var içerisinde. Ee, çok başarılı olduğunu söylüyorlar. Tek, yani bu işle uğraşan insanlar da gerçekten bir teknoloji parçası olduğunu söylüyorlar bunun. Ee, burada üç tane çevirme tuşu, bir tane de sessize alma tuşu var. Şuradaki tuş sesinizin patladığınızda sarı yanıp sönüyormuş. Onu test etmek istiyorum. Ee, bu bir şu ikisi de arkadaki kulaklık çıkışıyla alakalı. Ee, şu zannedersem şu bilgisayara daha çok sesi tamamını bilgisayardan duyma. Bu tarafta da tamamını e, mikrofondan duyma şeklinde bir ayar. Yanlış anlamadıysam. E, burada bir tane daha ayar var. Bu da zannedersem volüm ayarı. E, şurada da bizim e, kendi sesimizin ayarı var. Daha yüksek ses, daha az ses şeklinde değiştirebiliyoruz. Burada da tabii ki mute, mute ayarı var. E, Type-C girişi var. Mikrofon aynı zamanda e, şu şekilde bir açı da alabiliyor. Böyle. E, bunu masada kullananlar için daha mantıklı. Yani mesela masaya böyle koydunuz şu şekilde. Bu şekilde mikrofonu kendinize doğru birazcık açı verebiliyorsunuz. Bizim aldığımızın içinde zannedersem masa parçası çıkmıyor. Şimdi ona da bakarız. Bunu şöyle kenara koyayım ben. Makas alalım buradan.
Ee, son olarak da böyle bir kutumuz var. Bunun içerisinden de uzun kablomuz çıktı. Ee, kaç metreydi hatırlamıyorum. Bir de kullanım kılavuzları çıktı. Başka da bir şey yok zannedersem bu kadar. Kabloyu da aç- açalım. Evet. Bu şekilde bir kablo. Ee, yan, yanlış hatırlamıyorsam üç metreydi bu ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Benim masam iki metreden daha uzun. Tam iki metreydi galiba. Ya da bir seksen miydi masa? Masanın boyutunu bile hatırlamıyorum. Ee, ama bu kablo üç, üç, dört şey üç metre diye hatırlıyorum. Şimdi ben bunları bir kurayım. Ee, şöyle burada da kullanıcı kılavuzu varmış. Ee, mikrofon U S B diyor. Ha, burada full yazılar var. Diğerinde de şöyle bir Q R kodu var. Online manual diye. Burada heh, asıl aradığım buydu. Burada nasıl kuracağımızı gösteriyor zaten. Ee, masaya takıyoruz. Kolu geçiriyoruz. Daha sonra da mikrofonu takıyoruz. Şöyle bir ayağı da var bunun. Ee, normalde ama bu kutudan çıkmıyor. Ayrıca sipariş verilebiliyor. Ee, bu mikrofonu sadece ayaklı şekilde de alabiliyorsunuz. Hatta öyle alınca ayaklı diyorum. Sadece şu platform diyelim buna. Platformlu şekilde de satın alabiliyorsunuz. Öyle alınca biraz daha ucuza geliyor. Tamam. Şimdi ben mikrofonu benim masamı göstereyim. Biraz dağınıklık olabilir ama şöyle alabilirsem bana. Ben bunu masanın şöyle, benim masam burası, sağına kuracağım. Şu şekilde göstereyim. Şu sağda gördüğünüz yere kuracağım masa, masamda. Daha sonra ha bu arada benim eski mikrofonumu da göstereyim. Çünkü e, ses karşılaştırması yaparız. Şurada gördüğünüz eski mikrofonum. Şimdi yakından çekeceğim bir saniye. Bu arkadaş da benim eski mikrofonum. Yani eski olmak üzere diyelim. <laughs> Şimdi e, bundan gelen sesi videoya, daha doğrusu buradan sonra bilgisayara geçeriz. E, bu mikrofonu ben çıkarmam. Önce bununla bir sesimi dinlersiniz. Daha sonra da öbürüyle dinleyip karşılaştırma yap- yap- yapabiliriz. Ben de bu arada ne kadar fark edecek bilmiyorum. Bu da güzel mikrofon ama yaklaşık on sene falan oldu. Biraz eskimeye başladı.
Ee, yeni bir tane alma ihtiyacı duydum. Bakalım şimdi ben kurulumunu yapayım. Kurduktan sonra size bir gösteririm. Bu arada dışarıda da felaket bir yağmur başladı. Biraz ışık kötü oldu. Yani ışık açısından ama gene de sıkıntı yok. Devam edebiliriz. Evet, bunu taktım. Gördüğünüz gibi şu alttan sıkarak şimdi üstünü takacağım. Masam biraz eski. on yıl oldu herhalde alalı yaklaşık. Ikea'dan almıştım zamanında. Onun için şöyle ufak tefek çizikler var şuradaki gibi ama kusura bakmayın. Ee, taktım. Mikrofonu daha takmadım. Şuradan kolu direkt e, biraz hafif bastırıp çevirerek geçirdik. Zaten bu e, dediğim gibi vakumla tutuyor bunu. E, çıkarırken de normal yukarı çekerek çıkaracağız ama şu anda çıkarmaya gerek yok. E, kablo kanalı benden tarafı oldu. Onu herhalde öbür tarafa da alabilirim. E, şimdi fark ettim onu. Bir bakayım öbür tarafa alabilecek miyim? Kablo kanalı e, benden tarafta oldu. Bunu zannedersem değiştirmenin bir yolu yok. Çünkü şu tarafta, şu kısımda arkaya doğru çevirdiğiniz zaman gitmiyor. Dolayısıyla kablo bana bakıyor. Burada ufak bir ayar var. Ee, şurada kamerayı çok sallamadan göstermeye çalışacağım. Ee, bunu açtığımız zaman şu şekilde çevirip şurayı sıktığım zaman ben gene sağlam oldu ve o tarafa baktı. Kendime bakmasını istediğim zaman şu şekilde çeviriyorum. Burayı tekrar ufak bir sıkıyorum ve bana bakıyor. Şu anda e, benim istediğim ayar bu. Kabloları takmak için e, şuradaki plastik parçaları çıkarmak gerekiyormuş. Bunları çıkartıp kabloyu içine veriyoruz. Daha sonra plastiği tekrar içine sokacağız. Bilgisayara taktım. Kablo yolundan gördüğünüz gibi kablo gidiyor bu şekilde. Şuradan da aşağı dolaşıyor. Şuraya hafif biraz daha çekebiliriz belki. Buralarda biraz pay olması iyi aslında. Bir de şu köşede. Hareket ettirdiğimizde kablonun çok zorlanmamasını sağlar. Ee, şu anda burası yeşil yanıyor ama henüz e, zannedersem şunu biraz açmamız gerekiyor sarıya. Fullleyeyim mi mesela? Fulllememe rağmen hiç sarı yanmadı. Ses bir iki, ses bir iki. Şuna basalım. Evet, kırmızı yanıyor. Bu da mute demek. Mute'dayız demek. Şu anda ayar iyi gözüküyor. Bilgisayara bir geçelim. Ses karşılaştırması yaparız eski mikrofonumla.
Arkadaşlar şu anda sesimi Samson Meteor'dan duyuyorsunuz. Samson Meteor'dan sesim bu şekilde geliyor. Evet, şimdi değiştirelim. Evet, Sennheiser'a geçtim. Şu an Sennheiser Profile'dan duyuyorsunuz sesimi. Ee, ilk başta çok ben ses farkı göremedim. Ee, çünkü mikrofonu biraz uzakta tutmuşum. Bu mikrofonları biraz yakında tutmak gerekiyor. Ee, hatta biraz kısık geldi ses ama şu anda çok daha iyi bir şekilde sesi kaydediyor diye düşünüyorum. Arada sırada bir sarı patlama görüyorum. O patlamayı gördükçe kısıyorum mikrofonu. Ee, ışığın sarı olduğunu da size ayrıca göstereceğim tekrardan. Ama şu andaki ses Sennheiser'dan geliyor. Bilmiyorum nasıl buldunuz sesini. Bana çok daha iyi gibi geldi. Samson Meteor da bu arada gayet başarılı ses veriyor. Ama zannedersem bu bir tık bir level üstte kalıyor. Clipping dediğimiz şey olduğunda e, burası sarı oluyor. Onu size ayrıca göstereceğim şimdi. Clipping olduğunda da bu şekilde sarı sarı yanma oluyor. E, mikrofon hemen önümde olduğu için direkt onu ben görebiliyorum ve tekrar bir ayar yapabiliyorum. Şurayı kıstığım zaman e, şurası iyiydi zannedersem. Ben yaklaşık buradan konuşuyorum. Şu anda sarı yanıp sönmediğine göre iyi. Ama sürekli gözümün önünde. Mesela bir kere daha şimdi yandı. Bir tık daha kısabilirim. E, şu anda iyi gibi gözüküyor. Eski mikrofonumu da çıkardım. Onu artık emekliye ayırma vakti geldi. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Normalde çektiğim şeylerden farklı. Mikrofonumu uzun zamandır değiştirmek istiyordum zaten. Ee, bu videolarda bir vesile oldu diyelim. Ürünün linkini açıklamaya koyacağım gene ben. Merak edenler için. Kendi sitesinden koyarım. Merak eden arkadaşlar oradan bakabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.